The heat of the midnight sun.
Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son Minecraft'ta liman yapmıştık sanırım. Aynen. Son videomuz o şekildeydi. Liman yapmıştık. Ee, Hytale serimiz girmişti aramıza. O yüzden Minecraft'ı biraz erteledik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim gene tekrardan dediğim gibi. Şöyle bir yapılarımızı ufaktan gezelim isterseniz hatırlamak amacıyla. Burası bizim malikanemizdi. Ev yapmıştık Sakura tarzında böyle e, yapıları kullanıp Japon tarzında bir kendimize ev yapmıştık ama malikaneye dönüştü. Burası da e, arka bahçeyi süslendirmek adına e, samuray kılıcı anıtı koydum buraya bir tık. Bu tarzda bir m, ambiyans katmak istedim açıkçası, böyle ne bileyim içimden geldi, bu şekilde yaptım.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Buraya gizli geçit yapacaktım. Şuraya abi Hytale oynamaktan kapıları F tuşuyla açmaya çalışıyorum. Oranın arkasını kazamadım. Ee, oraya gizli bölgeler, odalar yapacaktım da. Oraya vaktimiz kalmadı çünkü Hytale şöyle bir uçayım. Konayım daha doğrusu. Serisi çektiğimiz için yandan da yetişemedik diyelim. Ee, hayırlısıyla artık bundan sonra ilerleriz diyelim. Şöyle evimizi göstereyim. Zaten izleyenler, takip eden arkadaşlar biliyordur ama yeni gelen izleyici olur. Onları tanıtmak amacıyla şöyle ufaktan gezelim. Gene burası aşk şelalemiz diyelim. Çünkü yanına kapten böyle oturma yeri yapmıştık. Bank daha doğrusu. Benzettik diyelim. Kalbe benzettik diyelim. Burası işte limanımız, e, çiftlik alanımız falan. Oralara da geleceğiz tekrardan. Şöyle uçalım. E, kamp alanlarımıza bakalım. <clears throat> Karakollarımıza daha doğrusu. Karakol niyetiyle yapmıştık buraları da. Kendimize orman kurduk. Belirli bölgelere karakollar yapmıştık bu şekilde. Şimdi tabii ki de açam bak. Abi şu kapıyı açamıyorum. Hytale oynamaktan var ya, beynim dondu ya. İtem falan değiştiriyorum. <laughs> Neyse. İşte belirli bölgelerde karakollarımız vardı. O birincisiydi. Gene burada biraz yürüdükten sonra ikinci karakol. Şurası tam ortada, e, yaptığımız ormanın tam ortasında havuz yapmıştık. E, herkes bütün karakollardan e, role play tarzında gittiğimiz için bütün karakollardan gelenler burada işini görüyor. İşte atını matını temizliyor, bilmem ne yapıyor. İşini hallettikten sonra göreve devam.
Şöyle köyümüze gelelim. İlk yaptığımız köyümüz. Koruma altına almıştık burayı da. Terk edilmiş köydü burası. O yüzden burayı koruma altına almıştık. Ee, gene heykellerimiz, evlerimiz falan, köylerimiz mevcut burada. Nedim Usta. Hatta Nedim Usta'ya denk geliriz birazdan. Denk gelirsek <laughs> gösteririm onu da sizlere. Şöyle hemen çıkalım. Ee, diğer bölgelere de bakalım hızlıca. Evet, kapıyı sonunda açabildim. Burası da gene karakol dediğim gibi. Evet, liman yapmıştık. En son videomuzda bu tarafa değinmiştik. Liman köşesine. Böyle kıyılardan bir şekilde köprümüz. Şöyle bütün tarafı görecek şekilde. Hem köye çok yakın hem çiftliğe çok yakın. Evlerimiz bu şekilde. Çok da güzel uydu buraya bence bu. Tamamen hepsi doğaçlama bir şekilde bu arada hiç. Gelişi güzel yani. Ve güzel bir şey çıktı bence ortaya. Güzel oldu bunlar da. Evlerimiz bu şekilde. Gemilerimiz. Gemilerde şöyle bir uçayım. Uzaktan bakalım. Şöyle bir tık daha uzaktan gidelim. Heh. Şu şekilde bir, iki, üç, beş tane gemi yapmıştık. Gemiler de buraya çok iyi oldu bence. Burası gene e, balıkçıların inip çay kahve içtiği yer gibi bir yer yani mesela. Liman işte. <laughs> Kendimize bir şeyler koymaya çalıştık. Şöyle gemimize gidelim. Şöyle çıkalım üstüne. Gemilerin içi de boş değil bu arada. Doldurduk bu şekilde. Gelip içinde kalabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, gene şöyle. Kıyı kesimi tarafında takip ediyoruz burayı. İskele falan doldurduk buraları kısacası öyle söyleyeyim. Şöyle hemen çiftliğimize doğru uçalım. Uçamadık. Şöyle uzaktan gösterelim o zaman. Şöyle burası da bayağı iyi ya. Ben buraya bu ekinleri, tohumları ekerken çok sinirim bozuldu ama <laughs> tek tek. Hem yapıyorum hem söyleniyorum. Hem yapıyorum hem söyleniyorum. Oyunun zevkini bu şekilde çıkartıyorum. Evet, çiftliğimiz de bu şekilde. Bahçemiz daha doğrusu. Gene havuzlarımız, yelkenli değirmenimiz, minik kamp alanımız. Sohbet muhabbet amaçlı. İnekler için e, kaliteli bir ahır. <laughs> Evet, bu şekilde. Şöyle uçalım hemen bir. Sanayi bölgemize gidelim. Burayı da sanayi bölgemiz yapacaktık. Şu an için e, şeker kamış farmı, demir farmı var. Bakalım en son ne kadar birikmiş biz o limanı yaparken. iki stek falan, iki buçuk stek şeker kamışı birikmiş. Şöyle uzaktan bakalım burada. Henüz e, otomasyon anlamında iki tane farmımız var otomatik olarak. Bakalım. Aa, bir tanesi çalışıyor hatta.
Oo, demir bayağı birikmiş. Abi bu çok iyi çalışıyor ya. Verimliymiş. Sevdim bunu ben. Evet. Köyümüzü gezdik. Alanlarımızı gördük. Ee, şu ana kadar yaptığımız bütün yapılar şu anda burada. Hepsini tek tek gezdik. Bugün ise ne yapacağız? Ee, bugün tüm bu yaptığımız yapıları bırakıp yeni bir bölgeye gideceğiz ve hani sıfırdan başlayacağız. Nasıl sıfırdan? Sıfırdan derken şu şekilde. Şu an benim üstümde bulunan ekipmanlarım, yayım, kazmam, e, baltam, neyse bunlar olacak. Sadece yanıma e, gerçi hiçbir şey almasam da olur ya. Demir ve elmas da almayı düşünüyordum da onları da yapmayayım. Tamam. Şu anki ekipmanlarla gidip maden yaparız. Hani hızlı kırıp hızlı geçmek babında. Tekrardan taştır, tahtadır bunlarla uğraşmayalım bence. E, amacımız yeni bir maceraya atılmak. Yeni bir bölge keşfedip kış bölgesi olacak burası da. Kış temalı şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Build'lerdir, yapılardır falan. Kış ayak uydurmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi gerekli eşyaları ben bir üstüme alayım. Yola koyulalım. Kendimize bir de bölge bulacağız. Oraya her yeri de beğenmiyorum <laughs> yalnız. Böyle tam manzarası güzel, e, uyumlu bir şey olması lazım. Hadi bir gidelim bakalım. Ne kadar dolaşacağız kim bilir.
Gene uçuyoruz bir yerler ama şurada bir köy gördüm bakalım. Yok ya, buranın konumu kötü. Yok yok, olmaz. Gidiyoruz. Gene bir yerlere gidiyoruz ama. Gene bir köylü evi. Ama abi hiç dağlık malık bir şey yok ki burada da ya. İnip bakalım da yok. Burası da kötü. Buranın da manzarası yok. Yalnız bu elitra modu da fenaymış ha. Sağ sola çeviriyoruz ya, bizle birlikte dönüyor. İyi birinci şahıs kamerası. Güzelmiş. Allah. Hadi gidiyoruz. Evet abi. Biraz etrafına döndüm, dolaştım. Fıstık gibi bir yer buldum. Hem dağımız var. Güneş arkamızda. Güneşin doğuşunu batışını görebiliyoruz. Ay da bu tarafta. Köy manzaramız var bir kere. on numara mekan. Buraya biraz, e, biraz değil, buraya yerleşeceğim. Burası güzel oldu. Yavaştan başlayalım. Şöyle ağaçları bir devirerek başlayalım hemen. Ee, biliyorsunuz malzemeyi de kasmamız gerekecek. Çünkü hiçbir şey almadık yanımıza ekipmanlarımız dışında. Biraz hızlı kasacağız. Hani yeni bir başlangıca göre ama gene de kıracağız. <laughs> Hemen şu toprağı da şuradan kaldıralım. Çok da küçük olmasın evimiz. İdarelik olsun. Hemen şöyle temellerimizi de atalım. E, dokuz yedilik bir alanlık ev yapacağım. Bakalım. Beyler yanıyoruz. Hemen şurayı bir söndüreyim. Söndürdük ama evin yarısı yok. Yapacak bir şey yok. Bize biraz taş lazım. Şuraya bir delik açalım. Şöyle ocağımızı kurduk. Ee, içine kumları da koyduk erisin. Taşları yerleştirelim bakalım. Evimizin direği olan kapıları da koyduk. Bize biraz demir lazım. Çok az bir şey. Bir iki tane. Çünkü taş kesme aleti yapacağım. Yalnız var, çok güzel bir mekan bulduk.
Tam içime sindi de oturdu yani var ya. on numara bir yer. Şöyle hemen gelelim, devam edelim. Tamamdır. Camlarımız bu şekilde olacak. Yahu sal artık beni. Sal bir git başımdan ya. Allah Allah. Bir çatı yaptırmadı pezevenk. Aşağı koyuyorum. Geri geliyor anasını satayım. <laughs> Allah Allah. Abi aşağı in çık in çık in çık. Yeter gari daha. Bir de düşüyoruz biliyor musun? <laughs> Yüksekteyiz ya. Elitre olmasa on kere ölmüştüm valla. Evet, evin dışını bu şekilde yaptım da. E, buralara da çimen ve yarım blok koyalım. Şöyle. Şurayı da şöyle. Tamam ya, evin dışı böyle gözükebilir. Okey gibi şu an. Tamam, şöyle merdiveni de hallettik. Ee, direkler yaptık çitlerden falan. Şu an böyle kalabilir. Bir de hemen böyle kıyı köşesine bir yapı yapacağız. Sadece böyle kalmayacak. Bir başlayalım. Şöyle bir hemen çıkalım da. Ee, alt katı şu şekilde yapacağım. Yine dağın içine doğru ineceğim. Kendi uyuyacağımız odayı böyle kuş gözü tarzında dışarı doğru vereceğim. Böyle bir iki blok. Ee, içeride oda, oda yapsak böyle ufak. Şimdilik yeterli olacaktır. Bu şekilde boşalttım. Ee, dışarıya doğru bir çıkıntı vermem lazım. Kaç blok burası? Tamam. Şöyle bu yeterlidir. Burayı çatı falan yapınca daha iyi olur. iki üç blok çok oldu ya. iki bloğa düşüreceğim. Evet. Ama bir tık daha alta inmem gerekiyor sanırım ya. Bakayım. Herhalde ineceğim. Şöyle uyduk geldik.
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceğim kalk. Hadi üstüne giyin. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi.
Ee, bir blok daha aşağı indim. Şimdi bir destekleri yapalım. Çatıyı da yapalım o sırada. Şöyle bakayım. Tam oldu gibi ya. Oo tamam tamam. Karşıya da yapalım hemen. Evet. Bakayım. Tam bunların altına destekleri koyunca daha iyi gözükür. Az önce bir ayılarla fight atmışım. Kayıt almayı unuttum ya. Odun toplamaya <laughs> gelmiştim de. Kaçırdık orayı ya. Kolonlar bu şekilde kalsın. Bakayım. Uydu uydu. Güzel. Şu yatacağımız yere de bir geçiş yapalım. Şöyle hobbit girişi yapacağım buraya. Ben hobbit girişi diyorum daha doğrusu. Şöyle merdivenleri koyalım. Tuzak kapısı var mıydı bende? Varsa da göremiyorum. Aa, varmış lan aslında, neyse. Kullanacağız bunu, lazım olur. Evet. Burası böyle kalabilir. Güzel oldu. Şurayı açtım ben çünkü buraya camlı bir şey yapacağım her tarafı görebilmek adına. Ama önce bir şu içerinin duvarlarını yapalım. Duvarları bu şekilde yapacağım. Hani soyacağım, normal ladin koyacağım. Soyacağım, normal ladin koyacağım. Güzel gözüküyor çünkü bunlar. Soyabilirsem tabii şöyle. Evet. Şöyle sonuncuları da yapıyorum.
Soyabilirsem. Neyse, onların arkasındakiler kalsın, gözükmüyor zaten. Evet. Burası da iyi oldu ya. Şimdi yerler ve duvarları da bir şeyler yapalım. Şöyle buraları da taşla kapatayım. Ortasına ladin döneceğim. Şöyle birlikte yapalım. Ee, he. Şöyle taş ladin yapsak. Yok, çok acayip bir şeye benzedi. sekiz harfi yapmış olduk. Yok ya. Olmadı. Ya da dur, taşları kıralım sadece. Heh, tam böyle kalsın ya. Farklılık olsun. Bu duvarla cam birleşiyormuş birbirine. O yüzden bu şekilde yapacağım burayı. Her tarafımız açık olsun abi. Biz buraya keyif yapmaya geldik. Manzaraya karşı uyumaya geldik. <laughs> Buraya bir soba moba da atarız şimdi. Ama şu üstü nasıl kapatırız? Yok ya, boşluk olmasın abi. Boşluk olunca benim içime sinmiyor. Kır abi, buraya başka bir şey yaparız. Şimdi bir de bunun altına destek yapalım şöyle. Çok göze batmayacak şekilde ufaktan böyle güzel gözüksün yeter. He. Bir diğer köşeleri falan da yapalım. Hatta bunu çitle mitle bir uzatalım. Şuraya bence bir tane duvar. Sonra çit çit çit. Bir tane daha duvar dedik mi güzel durur burası. Şöyle bir aşağı inelim. Çitleri koyalım şimdi bir de. Tam böyle olabilir ya. Duvardan da destek alıyormuş gibi gözüküyor ya. Bence güzel. Dur şu duvarı kıralım. Tamam, hepsine böyle yapalım. İki tarafa da. Evet, şimdi yatacağımız yeri ayarlayacağız. En önemli kısım. <laughs> Ama buraya koyamıyorum. Kafam yukarı çarpıyor. Dur şöyle bakalım bakalım. Yok. Ee, şuraya nasıl koyabilirim? Ya, camı kıracağız. Yapacak bir şey yok. Lan şimdi de geçemiyoruz ya. Şurayı da kıralım. Şöyle gelelim bakalım bir. Bir yatalım. Köyü de görüyoruz. Sağ solu da görüyoruz. Yani olabilir. Burası iyiymiş. Bir de bu köşeye bakalım ama. Burayı da kıracağız gene. Burada iyiymiş de tam duvar geliyor ya. Köyü tam göremiyoruz. Yok, bu köşeye koyacağım ben. Burası daha iyiymiş. Aynen. Burası okey. Şu camları yapalım şimdi de. Ben nerede kazmıştım ya bir öncekinde? Aa, buldum. Aa, kutup ayısı falan var lan. Onlara bir uğrayacağım. Şurayı bir alalım önce, toplayalım. Biraz fazla alalım ya. Lazım olur. Çünkü ben bir şeyler ekler dururum, rahat duramam.
Şu kutup ayısının yavrusuna bakacağım ya. Bunlar saldırıyordu ama. Selamünaleyküm kardeş. Başkan selam verdik ya. Ateist misin? Niye almıyorsun?
Amuca ne haber be? Dur be. <laughs> Dur be, nereye gidiyorsun?
Selam almadı, ateist galiba.
Oğlum yavruna bakacağım lan, nasıl bir şey? Üstüne biniliyor mu acaba? Yok ya. Al senin olsun yavrun ya. Allah Allah. Aa lan şey. Ateş böceği çatısı. Alayım da lazım olur. Abi kovalama. Gidiyorum ben ya. Allah Allah. Bir sevdirtmediniz kendinizi. Şöyle kuş yuvamıza dalalım. <laughs> Kuş gibi girdik harbi. Şöyle ufak bir süs yapalım. Neydi yapraklarla. Boş bırakmayalım. Elimizdekileri kullanalım. Bakalım nasıl olduk. Güzel güzel. İyi duruyor. Uzaktan da fena değil. Şimdi her taraf camdan. Geceleri üşütmeyelim uyurken burada. Kamp ateşlerini koydum. Şöyle üstünü de kapatalım. Hem tütsün hem yaksın, ısıtsın bizi. Burası böyle yeter ya. Çok fazla bir şey olmayacağım. Zaten yerimiz dar. Önüne bir çit. Yok, çit olmadı. Ama çit kapısı olur buraya sanırım. Alalım şunu. Tamam, böyle kalsın burası ya. Güzel oldu. Evet. Dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Ortam çok güzel, fena. Ama üşüdük, soğukmuş dışarısı. Bir evimize girelim. Sıcak çayımızı, çorbamızı, kahvemizi içtik. Yavaş yavaş yatağa gidelim. Bir alt kata inelim de. Şöyle. Evet, bu odayı daha sonra değerlendiririz bir dahaki bölümlerde. Şimdilik böyle kalabilir. Sobamızın yanına geldik. Sobamız tütüyor. Ee, sobanın ışığı duvara da yansıyor. Şuraya bir yatılır. Manzaraya karşı bir uyuyalım. Evet. İyi, nasıl desem. Bence güzel bir yer oldu şu an için bizim burası. Şöyle dışarıdan da böyle gözüküyor. Açalım şöyle e, free cam'imizi. Evet, fena değil dediğim gibi ya. Hani chill bir mekan oldu. Bundan sonraki süreçlerde bu şekilde ilerleyeceğiz. Çünkü e, kış yeni bir maceraya atıldık. Kış temasında, kış biyomuna uygun şekilde ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Shader'la da şu şekilde gözüküyor. Ne oluyor lan? Kuzey ışıklarını da görüyoruz. Ee, öyle bir yere gelmişiz ki her şeyden faydalanıyoruz. Ben şöyle hızlıca eve gideyim. Evimiz gece de böyle gözüküyor. Hatta bir dakika şuradan bakalım. Oo abi her şeyi görüyoruz. Ayı görüyoruz, kuzey ışıklarını görüyoruz, manzarayı görüyoruz. Hemen bir yatalım şöyle. Oo harika oldu. Bir de kar yağsa on numara olurdu. Şöyle bir uyuyalım. Abi sabah da böyle gözüküyor. Bir söyleyeyim mi? Çok iyi konuma geldik ya.
Evet, ilk defa içime bu kadar sindi yani bir yer. Şöyle bir uçalım. Güneş de arkamızda kalıyor ama batarken gene bizim önümüzden batacak. Shader'la da bu şekilde gözüküyordu. Evet, kar bir türlü yağmıyor. Yapacak bir şey yok. Ee, videoyu da kapatmam gerekiyor. Bu bölümde kendi medeniyetimizden uzaklaştık. Ee, kış biyomuna geldik. Ee, bundan sonraki süreçlerde de kış temalı veya kış biyomuna uygun şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz nelerdir? İsterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Bence güzel bir bölüm oldu. Yeni bir maceraya atılmak güzeldir. Bu videoluk da bu kadarlık olsun diyelim o zaman. Ayrıca şöyle bir şey değineceğim. Yeni bir kanal açtım. Ee, Wanhesy Arena diye. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Ee, bu kanala da şu şekilde videolar atacağım. Hani vlog olursa tabii ileride, bu şu an değil ama vlogdur, oyundur, başka oyunlardır, ee, ne bileyim aklınıza gelebilecek her türlü çeşitli şeyleri bu kanala atacağım. Burayı da takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hani şu an video kanalda ama ilerleyen süreçlerde oraya da doldurmayı düşünüyorum. Shortslar olsun, ee, dediğim gibi farklı içerikler olacak şekilde o kanala yükleyeceğim. Bu kanalın algoritmasını bozmak istemiyorum. Minecraft ve Hytale üzerine olduğu için. Bu şekilde ilerleyeceğim. Ee, haberiniz olsun. O sizleri de o kanala bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.